Sevgili öğrenciler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sınav hazırlık çalışmalarımıza İngilizce dersimize devam ediyoruz. Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek sorularla uyumlu özgün bir sınav hazırladık. Hep birlikte sınava geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Read Jessica's speech about Jackson and write down the personal traits of Jackson. Jessica'nın konuşmasını, Jackson hakkında olan konuşmasını okuyunuz ve Jackson'ın personality, neydi personality? Kişilik, karakter özelliklerini yazınız demiş. Sırasıyla gidelim. My best friend's name is Jackson. Arkadaşımın, en iyi arkadaşımın ismi Jackson demiş. Herhangi bir kişilik özelliği belirtmiyor. He tells jokes, şakalar söyler, and makes me smile all the time ve beni her zaman güldürür. Böyle bir kişilik ne oluyordu? Elbette funny, eğlenceli ya da bir diğer anlamıyla cheerful, neşeli diyebiliriz. Devam ediyoruz. He always helps old people. Her zaman yaşlı insanlara yardım eder. Yardımsever. Neydi bunun anlamı? Helpful şeklinde yazılıyordu. And says please and thanks. Lütfen ve teşekkürler de söylüyormuş. Yani üslubu kibar, hoş, nazik birisiymiş. Polite ya da kind kelimesiyle kibarlığı açıklıyorduk. He is never late. Asla geç kalmaz. Always on time. Her zaman vaktinde gelirmiş. Bu özelliğimiz dakik yani punctual kelimesiyle ifade ediliyordu. Ve son olarak he always does his homework. Her zaman ve sürekli ödevini yapan bir kişi tabii ki de sizler gibi hardworking yani çalışkan bir öğrenci olacaktır. İkinci sorumuza geçtik. Compare two students, complete the sentences with the correct forms of the comparative adjectives. İki öğrenciyi karşılaştırmamızı comparison, complete the sentences with the correct forms, doğru formlar, doğru hallerle cümleleri tamamlamamızı. Neyin doğru halleri? Tabii ki de comparative yani karşılaştırma yaptığımız sıfatların hangi karşılaştırma açısından karşılaştıracağımız zaten parantez içlerinde yazıyor. Tablomuzu inceleyelim sırasıyla. Age, yaş demekti. Satoshi is ten, on yaşında. Kerem is twelve years old, on iki yaşında. Satoshi ile başlıyor cümle. O zaman yaşça Satoshi'nin daha genç, küçük olduğunu söyleyeceğim. Neydi genç kelimesi? Young. Kelime kısa olduğu için ve ikiden fazla heceli olmadığı için er takısı ve ardından than ekliyorum comparison, karşılaştırma yapmak için. İkinci cümleye geçtim. Kerem, Satoshi height. Boy üzerinden karşılaştırma yapacağız. Kerem üzerinden gidiyoruz. Kerem'in derecelendirmesi daha önemli çünkü Kerem ilk başta.
one forty-two, bir kırk iki, one fifty-five. Kerem daha kısa. O zaman kısa olması üzerinden gitmek zorundayız. Kısa kelimesi short'tu. Kelimem zaten hem söylenişi kısa hem de hece olarak az. O yüzden er takısı ve karşılaştırmalarda mutlaka than'i unutmuyorduk. Bu than kelimesini Türkçedeki denle bağdaştırabilirsiniz. Hani ne diyorum ben? Kerem kısadır Satoshi den. Okunuş olarak da dendan takısına benziyor. Böyle bir kodlama akılda kalıcı olacaktır. Satoshi is blah blah than Kerem. Weight. Ağırlık üzerinden bir karşılaştırma yapıyoruz. Satoshi daha önemli olan kişi. Satoshi'nin kilosu daha azmış. O yüzden incedir diyeceğiz. Slim, ince kelimemiz. Yazılış kuralları olarak M ile biten slim e, tekrarlanıyor. Çift M olacak. Buraya dikkat edelim. Slimmer than. Yine kısa bir kelime olduğu için sadece er takısı ve than ekledik. Çifte M'ye dikkat edelim. Kerem is blah blah than Satoshi study hours, çalışma saatleri olarak daha çok çalışan, daha çok çalışkan olacaktır, değil mi? O yüzden Kerem üzerinden gidersek çalışkan diyeceğiz ama bu sefer hard working söylerken bile zorlanıyorum. Fark ettiniz mi? Daha uzun bir kelime, çokça hecesi var. O yüzden er than takısıyla değil, more ve kelimenin ardından than ekleyerek karşılaştırma cümlemi oluşturuyorum. English grade. İngilizceden aldıkları notlar: Satoshi seksen, altmış almış. Kerem ise yüz full grade. Sizler gibi bu videodan sonra yüz puan almış. Kerem is smarter, daha zeki diyeceğiz. Daha akıllı diyoruz, değil mi? Smart kelimesi de kısa ve az heceli olduğu için er than takısıyla comparison, compare, karşılaştırma yapmış bulunduk. Üçüncü sorumuza geçtik. Metin sizi korkutmasın. Çok basit ve kolayca çözülebilen bir soru örneğidir bu. Hemen okuyoruz. Read the text about korfball and answer the questions related to it. Korfball hakkında olan metni okuyunuz ve onunla alakalı olan soruları cevaplayınız. Metni ben seslendiriyorum. Korfball is a unique team sport from the Netherlands. Teams play it on a court. There are two korfs at each side. Players' goal is to throw the ball into the korf to score, but they cannot move while holding the ball. You need a korfball, two korfs to play it. Sadece sorular üzerinden gidelim. Diğer gereksiz bilgilere dalmayalım. What kind of a sport is korfball? What kind, what type sorusu bana ne çeşit, ne türden bir spor olduğunu söylüyordu korfball'un. Hemen metni inceliyorum. Gördüğüm anahtar kelime nedir? Team sport, takım sporu ve teams play. Takım sporu demese bile teams play, takımlar oynar dediği için it is a team sport ya da korfball is a team sport şeklinde cümleyi tamamlamam gerekiyor. Where do you play it? Where? Nerede sorusu. Nerede ne yapıyorsun? Play, oynuyorsun. Hemen bakalım, field bulacağım. They play it on a court. Yani bir sahada oynuyorlarmış, değil mi? You play it On a court. Bir kortta. Kendisine uygun bir kortta oynanıyormuş. What are the required equipments for playing it? Gerekli olan ekipmanlar. Oynamak için gerekli olan ekipmanlar nelermiş? What do you need? Neye ihtiyacın var bunu oynamak için sorusunun e, soruyor aslında. You need a korfball, tıpkı metinde yazdığı gibi e, you need a korfball, bir korfbola and two korfs to play it diyoruz. Aynen metinde yazdığı gibi. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Check the weekly schedule of Mike and talk about his routine activities using frequency adverbs. Frequency adverbs'ın altını çiziyorum. Neydi bu? Sıklık zarflarım. Sıfırdan yüzde yüze kadar yapılan bir eylemin rutin olarak tekrarını, derecelendirmesini belirtiyordu değil mi sıklık zarflarım? Sorum da benden Mike'ın takvimini, ajandasını kontrol etmemi ve onun rutin aktivitelerinden tekrarladığı eylemleri sıklık zarfları ile birlikte kurmamı istiyor. En çok göze çarpan swimming, yüzmeden başlayalım. Her gün yapıyormuş haftada. O yüzden diyorum ki Mike always swims. Her zaman yüzermiş Mike. Burada dikkatinizi çektiğim kısım, Mike'tan hemen sonra, kişiden hemen sonra kullanıyorum sıklık zarflarını. Bütün sıklık zarfları kişiden hemen sonra kullanılır ve kullanılabilir diyelim. Bundan not düşelim. Cycling yüzde elliden fazla, haftada yedi günden yedi gün var. üç dört günden fazla beşinde yapıyormuş. Çoğunlukla, genellikle olduğu için usually kullanmam uygun olacaktır. Mike usually goes cycling şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Mike genellikle bisiklet sürmeye gider şeklinde cümlem tamamlandı. Diğer örneklerim. Soccer hiç bir şekilde tik barındırmıyor içerisinde. Bu yüzden never, asla diyeceğim. Mike yerine he diyebilirim. O diye seslenebiliyorum Mike'a. Mike never plays soccer. Asla futbol oynamazmış Mike. Boxing ve golf için aynı cümleyi kullanabiliyorum. Çünkü tekrar sayıları ikisinde de aynı. Bir dövüş sanatı olduğu için ve dövüş sanatlarının çoğunluğuyla do, yapmak kullandığım için e, boxing'den önce do kullanacağım. Dikkat edelim. Yine he ile devam ediyorum. He rarely does boxing. Neredeyse hiç, çok nadiren boxing yaparmış. Burada sometimes'ı, bazeni kullanmıyorum. Tam elliye elli eşit bir şekilde dağılan kelimem yok. E, rarely nadiren kelimesiydi. Size ekstradan bir hap bilgi de vermek adına sonuncu cümlede rarely yerine rarely'nin eş anlamlısı olan hardly ever'ı kullanacağım. Yoksa soruda bir sıkıntı yok. E, he hardly ever plays golf. O çok nadiren, neredeyse hiç golf oynar ya da oynamaz diyorum. Çünkü haftada sadece bir kere yaptığı bir iş. Evet, beşinci sorumuza geldik. Sınavı yarıladık. Have a look at the following statements and make a meaningful comparison between those people. Aşağıdaki cümlelere bakıyorsunuz, söylemlere ve bu insanlar arasında mantıklı, anlamlı bir karşılaştırma yapacaksınız. Ee, sırasıyla cümleleri e, numaralarıyla yazıyorum. Adam has a lot of friends. Adam'ın çok fazla arkadaşı varmış. But Ayşe doesn't have. Yani Ayşe'nin o kadar fazla arkadaşı yokmuş. O zaman diyebilirim ki Adam is more outgoing, daha dışa dönük ya da more friendly, daha arkadaş canlısı kimden? Ayşe'den şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Karşılaştırma konusundaki kuralları tekrar hatırlatalım. Derece olarak yüksekte olan başa yazılıyor. Kelime uzunsa ve ikiden fazla heceli ise er, than takısıyla değil more ve sonrasından than ekleyerek cümleye devam ediyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olduk. İkinci cümlem. Belinay can wait for hours. Belinay saatlerce bekleyebilirmiş, but Brad can't. Ama Brad bekleyemiyormuş. O zaman diyebilirim ki Belinay is more patient. Çok daha sabırlı. Uzun ve çok heceli bir kelimem. O yüzden more patient diyorum. Tekrardan hatırlatmış olalım. Than Brad. Üçüncü cümlem ise Kane buys gift for his friends. Kane satın alıyormuş hediyeler. Arkadaşlarına hediyeler satın alıp veriyormuş. But Alp doesn't. Ama Alp böyle bir şey yapmıyormuş. O zaman Kane çok daha cömert, yani generous olacak değil mi? Is more generous than Alp. Yine uzun ve çok heceli bir kelime olduğu için hepsini tesadüfen more ile kullandık. Ama fast gibi hızlı kelimesi tek seferde kolayca söylendiği ve kısa yazıldığı için faster than şeklinde kullanılırdı. Hatırlatmış olalım. Altıncı sorumla devam ediyorum. Read the chart, find out the name of the sport and complete the sentence. Mükemmel bir soru. Ne istiyor bizden? Tabloyu okuyun. Find out the name of the sport, sporun ismini bulun and complete the sentences. Ve cümleleri, cümleyi tamamlayın, bitirin. Field, saha. Ee, yani o sporun oynandığı alan neymiş? Pitch ya da field adıyla da verilebiliyordu. Equipment, ekipmanlar, a ball, bir top, trainers, kramponlar, two goals, iki tane kale. Goal, hedef, aim adıyla da yazabiliyorduk biz bunu. Not düşelim. Score more goals than the opponent. Daha çok gol at kimden? Rakibinden. How to play, nasıl oynanır peki bu? Kick the ball without using hands. Topa tekme at, ayağını kullanarak, without using hands, ellerini kullanmadan. Hepinizin bildiği ve sevdiği bir spor. Nedir bu? Elbette Futbol olacaktır. The name of the sport is football. E, sporun ismi futbol ve asıl e, sizi zorlayabilecek ve dikkatinizi vermenizi gerektiren kısma geliyoruz. Cümle şu şekilde bitiyor. There are blah blah players in each team. Her bir takımda şu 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 sayıda oyuncu vardır diyorduk. Futbolda ne kadar? on bir yani on bir oyuncu vardı her takım başına. Bu ünitemizde sporlar hakkındaki bütün detayları oyuncu sayısına kadar bilmek durumundasınız. Bunlara çalışmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Talk about your own daily routine using frequency adverbs. Frequency adverbs yani sıklık zarflarını kullanarak günlük rutininizden bahsedin demiş. Hemen şöyle ben kendi rutinimden bahsedeyim sizler adına. Bu şekilde örnek cümleleri sizler de kendi adınızda düzenleyebilirsiniz. Evet, birinci rutinimle başlıyorum. Diyeyim ki I always wake up early. Her zaman erken uyanıyorum sağlıklı kalmak ve dinç bulunmak için. Daha sonrasında I sometimes go to gym. Bazı günler fırsat bulduğum zamanlarda ne yapıyorum? Spor salonuna gidiyorum, egzersiz yapıyorum ve sağlıklı bir hayat sürmeye çalışıyorum. Sizlerin de yapmanız gerektiği gibi. Ve son cümle olarak ne kullanıyorum? I never eat junk food. Asla abur cubur yemek, yiyecek, sağlıksız şeyler tüketmiyorum dedim. Burada tekrardan hatırlatma yapalım. Frequency adverbs yani sıklık zarflarım always her zaman, sometimes bazen, never asla olmak üzere hemen kişiden sonra kullanılıyordu. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, I, you, we, they, he, she, it, Ahmet, Mehmet ya da Yeliz, Poyraz, başka bir kişiden de bahsetseniz nerede? O kişinin hemen ardından ekliyorsunuz bunları cümlenize. Sekizinci ve son soruma geçtim. Çok güzel, eğlenceli ve basit bir soru. Answer the questions. Verilen soruları cevaplayın. Doğrudan soruları cevaplamamızı istiyor. İki tane insan var. Yeliz ve Poyraz. Sorular A. What does Yeliz look like? Look like nasıl görünüyor? Neye benziyor? Dış görünüşü, appearance hakkındaydı. Yeliz hakkındaki bütün appearance, dış görünüş kelimelerini, cümlelerini kullanarak kurmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Yeliz is tall, uzun, with long, tekrardan uzun, straight, düz ve dark hair, koyu saçlı değil mi? And she has black eyes. Ve siyah da gözleri varmış Yeliz'in. Uzunluk, saç ve göz renginden bahsettik. Son bir appearance cümlesi olarak da şunu ekleyebilirsiniz. She is of medium weight. Ağırlığından da bahsedecek olursak she's of medium weight yani orta kiloda, orta ağırlıkta dedik. Poyraz. What does Poyraz look like? Poyraz neye benziyor? Nasıl görünüş, görünüyor? Dış görünüşünden bahsedelim. Poyraz Is short, kısa. Buradaki with yapısını e, unutmuyorsunuz. Çok önemli ve detay bir yapıdır. E, boy, kilo ve diğer özellikleri saçlarıyla birlikte kullandığınızda with ekliyorsunuz. Zaten with de birlikte, ile, together anlamını veriyor cümleye. Poyraz is short with short blondie, short straight, düz ve kısa ve düz değil mi? Short straight hair. He also diyelim. Aynı zamanda bu da fazlalık bir bilgi olsun. He also, ayrıca o da bu şekilde. He also has black eyes. Onun da siyah gözleri varmış. Tıpkı Yeliz gibi. And he is a bit plump. Biraz e, tombul, şişmanlığı var, var Poyraz'ın. O yüzden plump dedik. Evet sevgili öğrencilerim, buraya kadar sizinle birlikte çok güzel bir İngilizce sınav hazırlık çalışmalarını tekrar ettik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ne kadar iyi bir verim alıp alamadığınızı yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Good luck, başarılar.